Evet, 168. sorumuz bakın. Şimdi burada bakın az öncekinden farkı şu. Sin kare, kos kare var. Ortası sin çarpı kos. Eğer ortada sadece sinüs olsaydı ben kos kare yerine 1 eksi sin kare yazıp bu denklemi sin denklemine dönüştürecektim. Şimdi tanjant x'in alabileceği değerler toplamı. Bakın bu ifade çarpanlara ayrılabilir belki ama hiç uğraşmıyorum. Tanjant ne demek? Sin bölü kos demek. Şimdi ben hepsini bakın kos kareye bölsem. Hepsini kos kareye bölsem. Eşitliğin her iki tarafını aynı ifadeye böldüğüm için bir şey değişmez. Şimdi bakın 2 sin kare bölü kos kareden ne geliyor? 2 tan kare x. Şimdi kosla kare birbirini götürdüğünde 3 sin bölü kos'tan eksi 3 tan x. Eksi 5 kos kareler ne yaptı? Birbirini götürdü. Diğer taraf zaten 0. Şimdi tanjantın alabileceği değerler toplamı demiş bakın. Ben bunu şöyle düşünsem 3t kare eksi 3t eksi 5 desem benden t1 artı t2 yani kökler toplamını istiyor. Şurası 2 idi. Kökler toplamı nedir arkadaşlar? Eksi b yani eksi eksi 3 bölü a diyorduk. Buradan ne gelecektir? 3 bölü 2 gelir. Eğer kotanjant istenseydi hepsini sin kare ile sadeleştirip burada kos kare bölü sin kareden kotanjant kare oluştururduk. Evet, böyle bir soru uzun zamandır sorulmadı. Hani gelebilecek tarzda bir sorudur bakın. Aynı şekilde 169. sorumuz da arkadaşlar sorulmadı bugüne kadar. Şimdi bakın biz 1 bölü 2 kök 2 bölü 2 gibi olsaydı bunun direkt açı olarak değerini bulabiliyorduk. Şimdi burada şunu yapacağız. Sinüs 3x eşittir. Benim 1 bölü 4 yapabilmem için şöyle bakın. Sin arcsin dediğimde sin ve arcsin birbirini götürüyordu. Hatırlarsanız içeride ne varsa o kalıyordu. Yani sin arcsin 1 bölü 4. Eğer bu cos denklemi olsaydı cos arc cos deyip buradaki değeri yazacaktım. Şimdi sinüs denklemine dönüştüğüne göre 3x artık hani burası alfa gibi düşünüyorum. Alfa artı 360k yani arcsin 1 bölü 4 artı 360k'dır veya 3x 180 eksi alfa diyorduk. 180 eksi arcsin 1 bölü 4 artı 360k diyoruz. Şimdi her iki tarafı 3'e bölersem x 1 bölü 3 arcsin 1 bölü 4 artı 120k x 60 eksi 1 bölü 3 arcsin 1 bölü 4 artı 120k gelir. Biz ne yapacağız? Küme içerisinde x öyle ki deyip bu ifadeyi getirip yazacağız. Veya Bu ifadeyi getirip yazacağız ve ne diyoruz? K elemanıdır tam sayı diyoruz. Bakın bu tarz bir soruda bugüne kadar sorulmadı. Gelebilecek bir soru tipidir arkadaşlar. O yüzden bu da önemli bir soru. Evet, böylelikle trigonometriyi bitiriyoruz arkadaşlar. Zannedersem bu 5. videomuz oldu. Artık siz de bir an önce en az bir iki kaynaktan sorularını çözün ki pekişsin. Ki 169 soru oldu bakın konunun başından bu yana çözdüğümüz. Yaklaşık 12'şer soruluk desek 14 test gibi bir test yapıyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Videoların devamından haberdar olabilmek için de abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.